Simental sığır ırkı. Simental ırkı hayvanlar birçok ülkede yetiştirilme açısından birinci sıradaki sığır ırkları arasındadır. Simental sığır ırkının ana vatanı İsviçre'dir. Hem süt ve hem de etçi olmalarından dolayı kombine bir sığır ırkıdır. Dünyada birçok ülkede yetiştirilmektedir. Kombine bir sığır ırkı olması dolayısıyla bazı ülkelerde eti, bazılarında da sütü için yetiştirilir. Özellikleri: Simental sığırlarının kıl renkleri sarı beyaz veya kırmızı beyaz alacadır. Simental sığır ırkının genelinde baş, ayaklarının alt kısımları ve karın altlarında beyaz renk hakimdir. Yeni doğmuş simental buzağı ve genç simental danalarda vücut kılları biraz karışık ve uzundur. Zamanla görünüm değişir. Simental sığır ırkları kombine bir sığır olduğu için vücudu dolgun görünümlüdür. Simental dana ve tosunlar adaleleri gelişmiş bir sığır ırkıdır. Simental ineklerinde meme yapısı geniş ve dolgundur. Hollanda inekleri kadar olmasa bile simental inekte süt damarları gelişmiştir. Simental boğa ve simental ineklerde kısa boynuz mevcuttur. Boynuz renkleri kirli sarı kıvamındadır. Aynı renk tırnaklarda da hakimdir. Simental sığırlarda verim. Simental ırkı sığırlarda canlı ağırlık, ergin dişi simental inekler 600-650 kilogram, erkek simental boğalar 700-900 kilogram civarındadır. Simental boğalarda ekstremde olsa Türkiye'de bazı bölgelerde 1100 kilograma kadar canlı ağırlığa ulaştığı görülmüştür. Ancak simental boğalarda bu durum ortalama canlı ağırlığı yükseltmemektedir. Simental dana günlük canlı ağırlık artışı ortalama olarak 1100-1200 gram civarındadır. Et randımanı %60'tır.
Simental ineklerde süt verimi. Bir laktasyonda simental inek 5000-6000 litre civarında süt verir. Sütteki yağ oranı %3,6-4 civarıdır. Beslenmesine göre süt verimi ve sütteki yağ oranı değişebilir. Simental ırkı sığırların döl verimi yüksektir. Simental ırkı uzun ömürlü bir sığır ırkıdır. Sıcak ve soğuğa çabuk adapte olurlar. Simental ırkı hayvanlar her türlü iklim şartında yetiştirilebilir. Veriminde çok fazla bir değişiklik görülmez. Simental hayvanlar hastalıklara karşı dirençli bir sığır ırkı olarak bilinir.